Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şimdi Nike Outlet'e geldim. Bakın şöyle ayakkabılar var. Krem rengi. Bu 62'ye düşmüş. Buna bir de %30 indirim var bütün ayakkabılara bugün. Şöyle bir şey var. 69. Şu hoşuma gitti. Bu da 57,99. Daha ne varmış? 100 euroya bu ayakkabılar var. Krem rengisi de var. Bu da yine 51,99. Bayağı indirim var. Böyle siyah 54,99'muş. Buradaki ayakkabılar ama galiba yeni modeller değil. Arkadaşlar bugün ertesi gün ve ben Action'dayım. Birkaç bir şeyler bakacağım. Aslında ben kendim için gelmedim de Hasan'ın abisi ve eltim buraya gelmek istedi. Bir şeyler bakacaklarmış. Biz de geldik böyle hep beraber. Böyle bakınıyorum belki yeni şeyler gelmiştir diye. Ama iki tane şey buldum zaten, evde size gösteririm. Bakın böyle güzel güzel dekorlar falan var. Ne? <laughs> Böyle süsler var. Camlı, ondan sonra siyah, tahta, her şey var. Burada hep bir şeyler buluyorum yani.
1 euro easy.
Evet, böyle sahte sahte çiçekler falan da var. Çok mum türleri de var böyle büyük, küçük, kokulu, kokusuz hepsi var. Bakın bu neymiş? Ha, koku dağıtıyor. Taş koyuluyor galiba. Sonra koku mu ne dağılıyor öyle anladım. 30 euroymuş. Bunlar güzelmiş. Ama çok ufaklar. Yani fazla oturulmuyor. Bu arkadaşlar bende siyah var. Banyoda asılıyor. Bu altılısını da almak istiyorum işte ama benim evimde yer yok ya bir aynaya da. Hep içimde kalıyor işte öyle. Böyle halılar falan da var. Örgü halılar, büyüğü de var. Böyle küçük böyle ufak mobilyalar falan da var. Hatta bu benim banyomda var. Şu. Ondan sonra halı ve böyle duvar süsleri var. Aslında düşünüyorum şu çok güzelmiş. Evime de uyar aslında. Bu sandalyelerde siyah ve gri varmış. Bunların tanesi 30 euro. Yani bayağı uygun burada eşyalar. Çok çok uygun. Bakın halı bile 30 euro. Hiçbir şey değil. Böyle de var. Bir de küçüğü de var ama şu büyüğü çok hoşuma gitti. Almaya düşünüyorum şu an. Ama nereye asacağım?
Miore. Çok güzel ya. En sevdiğim bölüme geldik arkadaşlar. Tabak ve çanak. Aa, şunlar çok güzel bakın. Venediklerine benziyor. Bunlardan bende var zaten. Beyazları, pasta tabakları var. Ay çıkmıyor. Bakın şöyle. Ondan sonra daha ne var? Aslında aynı ya hepsi. Şundan da var bende. Büyük ve küçüğü. Ama yeni bir şey gelmemiş. Yeni bir şey göremiyorum. Bunlar başka bir yerde gördüm. Altın şurdakları vardı şöyle ama burada yok. Bundan da var bende. Hepsi buradan zaten. Bir de bakın şunlar yeni gelmiş. 5 euroya. Bu set. Ama bende çok var ve yerim olmadığı için bilemiyorum. Şu da çok hoşuma gitti. Böyle et falan koyuyorsunuz üzerine. Bu da 4 euro. Ama dediğim gibi çok az yerim var. Sonra böyle kahve fincanısı da var. Şöyle. Bu da çok hoş. Böyle bir şey aslında lazım iş yeri için. Böyle kahve için, çay için ama bu böyle renkli renkli. Hoşuma gitmedi bunun böyle çiçekli olması. Başka türde yok zaten. Arkadaşlar şu an marketteyim. Kaç bir şey almam lazım. Çünkü bugün cumartesi ve yarın her yer kapalı. O yüzden bakınıyorum. Şimdilik elmayla. Ay bunun Türkçesi ne ki? Bilmiyorum işte, siz gördünüz. Birkaç tane de muz alsam iyi olur. Bu çok gelir. Öyle 4 tane aldım. Evet. Devam bakalım. Ana liçiler indirimde, hemen azıcık alayım. Çünkü çok seviyorum ben bunu. Avokado var. Bunu sevmiyorum. Bir de mango alırım. Evet. Arkadaşlar baya baya bir şeyler aldık bu sefer. Hepsi şey bitmişti çünkü. Evet. Arkadaşlar çıktık alışverişten. <laughs> Bakın neler aldık. Ay Allah'ım. Hasan.
Çok aldık.
Evet bu kadar şey ama galiba tek 80 euro falan ödedik arkadaşlar. Ama evde size aldıklarımı zaten göstereceğim. Kasa kağıdı falan da yanımda. Görürsünüz ne aldıklarımı. Evet şimdi arabaya dolduralım ve gidelim.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Saat şu an 1.30 ve alışverişimi daha yerleştirmem lazım. Size hemen göstereyim aldıklarımı. Böyle iki tane süt aldım. İki tane Bueno. Ondan sonra mozzarella peyniri aldım. Böyle bir içecek. İki tane tost ekmeği, üç tane böyle ekmek. Değişik değişik aldık. Buzdolabına koyuyoruz hep. Ondan sonra üç tane Coco Fresh. Bu meyveden aldık. İki tane böyle sos. Domates krema ve ton balığı yok. Lachs neydi ya? Balık sosu işte. İki tane böyle kakao. Yine iki tane bu markadan içecek. Ondan sonra üçlü pizza. Üç tane krem peynir. Çünkü ben tiramisu yapacağım. Ona lazım. Muz. Gnocchi. Galiba öyle <laughs> söyleniyor buna. Sonra mini mozzarella aldım. Peynir. Liçi. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Böyle meyveler. Ondan sonra bundan sütten Hasan yiyecek. Ondan sonra bir kabak. Böyle bir hamur aldım. Fasulye. Ondan sonra yine bunun Türkçesini bilmiyorum. Bu neydi? Mango, Türkçesini bilmiyorum. Galiba yine mangodur. Sonra şöyle vejetaryen tatlı. Ondan sonra iki tane pırasa, elma, iki tane normal krem peynir kahvaltı için. Bir tane de böyle bir krem peynir aldık değişiklik olsun diye. Ondan sonra böyle tavuk kızartmak için, mantar, pırasayı söylemişim galiba. Bu da işte tiramisu için. Tiramisu için yine mascarpone iki tane, yoğurt, üç tane krema, böyle domates, salatalık, tavuk, yine Giotto, böyle rendelenmiş peynir aldık. Ondan sonra hurma, dondurma, salatalık, sonra böyle bir kerelik ekmeğe sürülen böyle şeyler var. Peynirler var. Değişik değişik tatlarda bunu aldık. Ondan sonra Ege Türk'ün dilim sucuğunu aldım. Peynir. Hepsini gösterdim galiba ya. Bunlar tüm yiyecek alışverişimizdi. Böyle. 6 tane içecek aldık kola. Ve içinden vücut şampuanı aldı böyle. Ben saçıma böyle bir krem aldım. İyi geliyor böyle saçını boyayınca falan. Galiba saçları düzeltiyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Böyle tuzluk aldım üçlü. Action'den işte. Ondan sonra Hasan kendine deo almış.
Böyle bir şey aldım bilgisayar için. Bu bana lazımdı. Bunun ucu lazım. Çünkü tek böyleleri var. Ben de bunu buna sokacağım. Sonra bununla da bilgisayara girecek. Bir de arabanın buzunu çekmek için bir alet aldık. O da arabada zaten. Size kasa kağıtlarını da göstermek istiyorum. Action'de biz 9.60 ödemişiz. Kaufland'da da yani markette de 80 euro 17 cent ödemişiz. Toplam 90 euro falan gitti yani. Size yine göstermek istiyorum. Alışverişimiz bu kadardı. O zaman ben bunu şimdi hemen yerleştireyim. Videonun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.